En'am suresinin seksen üçten doksanıncı ayetine kadar on sekiz tane peygamberi saydıktan sonra, ki bunların ilki Nuh Aleyhisselam, sonuncusu İsa Aleyhisselam, sonra bunların babalarından, oğullarından, şey babalarından, kardeşlerinden ve soylarından kişileri de seçtik. En son diyor ki hepsini seçtik diyor. Sonra en son diyor ki ulaikellezine âteynâhumul kitab. Bunlar kendilerine kitap verdiğimiz kişilerdir. Şimdi Nuh Aleyhisselam'dan İsa Aleyhisselam'a kadar babaları dediği zaman Adem Aleyhisselam giriyor mu devreye? Oğulları dediği zaman Muhammed Aleyhisselam giriyor mu? İbrahim Aleyhisselam'ın soyundan. Kardeşleri dediği zaman adını bilmediğimiz bütün peygamberler giriyor mu? O zaman Cenab-ı Hakk'ın gönderdiği miktarın ne kadar olduğunu bilmediğimiz bütün peygamberleri Allahü Teala işaret ettikten sonra diyor ki Ulaikellezîne âteynâhumul kitâb. Bunlar kendilerine kitap verdiğimiz kimselerdir. Cenab-ı Hak kaç tane kitap indirmiş? Kaç tane nebi varsa. Vel hukme, hüküm verdiğimiz, ve nübüvvete ve peygamberlik verdiğimiz.